Anormal bir e, olaya verilen normal tepkiler dedik aslında hocam. Bu e, birçok insanın e, aklında e... Yani çok önemli yer edecek bence bu programdan sonra normalin sınırını da şöyle anladım anlattıklarınızdan süresi ve şiddeti olarak belirliyoruz dedik. Peki hocam bu ruhsal etkilenme belirtilerini biraz daha açabilir miyiz? Neler oluyor ruhsal etkilenme belirtileri? Neler oluyor genelde? Ee... Şeye göre değişiyor. E, olaya e, yakınlığa, olayın yaşanma biçimine göre değişiyor. Biraz bu e, kitlesel yaşanan e, travmalarda şey gibi düşünebiliriz. E, bir e, su birikintisini bir damla suyu damlattığınızda genişleyen halkalar gibi. E, öncelikle bir olayın merkezinde olan bedensel yaralanması olan çok ciddi e, maddi kayıpları olan grup... Çok daha fazla ruhsal olarak etkileniyor ve o etkilenmesi bu halkalar gibi etkilenme olasılığı azalarak devam ediyor. Ama bu tabii halkanın en dışındakiler hiç etkilenmiyor anlamına gelmiyor. Hemen erken dönemde olayın ne olduğunu, nasıl olduğunu anlamlandıramadan adlandıramadan kafa karışıklıkları, bizim disosiyatif belirtiler dediğimiz nerede olduğunu, nasıl olduğunu anlayamama, bir takım kendi yaşantısını düzenlemekle ilgili zorluklar gibi daha zor belirtiler olabiliyor yaşananlar. Uykusuzluk, bedensel bir takım belirtiler, yine sık gördüğümüz belirtiler, uykusuzluk, iştahsızlık, kendi bedeninin çok farkında olamama gibi belirtiler görebiliyoruz. Hatta mesela ruh sağlığı profesyonelleri olarak biz psikiyatrik değerlendirme yaptığımız bazı hastalarımızda aslında Değerlendirme yaptığımız sırada bedensel yaralanmalar olduğunu ama bunun da gözden kaçtığını kişi tarafından yani o kadar e, yoğun duygular yaşandığında bu bedensel belirtilerin bile fark edilemeyecek kadar e, duygusal etkilenme olabileceğini gördüğümüz oluyor. E, onun dışında bu olayla ilgili yaşanan travmatik yaşantıyla ilgili. Özel bir takım belirtiler olabiliyor. Biz onlara kaçınma uyarılmışlık ve tekrarlama belirtileri diyoruz. Ee, olay sanki sürekli tekrar yaşanıyormuş gibi e, hissedilebiliyor, yaşanıyormuş gibi davranılabiliyor. Ee, ya da küçücük olayı hatırlatan durumlar bizde çok ciddi bir takım duygusal belirtilere neden olabiliyor. Ee, kabuslar görüyoruz olayla ilgili gündüz düşleri dediğimiz böyle durduk yere gözümüzün önüne olayı yaşadığımız anla ilgili görüntüler gelebiliyor ee, bütün bu belirtilerde e, hem e, bilerek hem bilmeden insanın zihninde dehşet yaşattığı için e, korku yaşattığı için bu belirtilerden de olayı hatırlatan şeylerden de işte hem bilerek hem bilmeden kaçmaya çalışıyoruz Olayı hatırlatan yerlere gitmiyoruz, olayla ilgili konuşmak istemiyoruz. E, duygusal olarak kendimizi izole ediyoruz. Belki içimizden ağlamak gelse bile ağlayamıyoruz o olayı hatırlayacakmışız gibi. Oysa e, içimizde o olayı yaşadıktan sonra en büyük ızdırap içimizde onu konuşmak, hatırlamak e, ruhsal açıdan başka bir sıkıntıya neden olmama olmasa bile kişi bu olayı hatırladığında ya da o belirtileri tekrar tekrar yaşadığında çok daha yoğun sıkıntı yaşayacağı ya da çok daha ağır bir hastalık yaşayacağı kaygısıyla bunlardan kurtulmak için bilerek çaba gösterebiliyor ya da zihin bilmeden böyle bir takım kendisini kapatmak gibi tedbir alma belirtileri ortaya çıkarabiliyor. Bunun yanında bir de aşırı uyarılmışlık belirtileri dediğimiz belirtiler oluyor. Onlar da işte en ufak bir seste irkilme, sanki olay tekrar olacakmış, her an kötü bir şey olacakmış gibi hissetme, biraz öfke kontrolüyle ilgili güçlükler, tabii olayın yaşanma biçimi, olay sırasında yaşananlar ve sonrasındaki yaşananlar çok ciddi belirleyici oluyor bu durumları ama e, tekrar e, aşırı uyarılmışlık belirtileri de yine e, sık gördüğümüz belirtilerden biri. Şey başlangıçta söylemek gerekirdi. En sık gördüğümüz şeyse travmalardan sonra depresif belirtiler. İnsan kendini çok çaresiz, mutsuz, üzgün, sıkıntılı hissediyor. Başlangıçta ilk hissedilen bu aslında. Diğer belirtilerin yanında ve insanı en çok sıkıntıya sokan bu depresif belirtiler oluyor çoğunlukla.